İSLÂM İLMİHALİ. Mescidler, İbadetlerin toplu halde eda edilebilmesi için cami ve mescidler yapılmıştır. Dinimiz cemaat ruhuna büyük önem vermiştir. Cemaatte rahmet ve bereket vardır. Bunun içindir ki her mescidin fazileti çok büyüktür. Allah-u Teala ayeti kerimesinde buyurur ki, Allah'ın mescidlerini ancak Allah'a ve ahiret gününe inanan kimseler imar eder. Tevbe 18. Mescidler Beytullah yani Allah'ın evi olduğu için gereken saygı gösterilmeli. Edeblerine riayet edilmeli ve her türlü taşkınlıktan sakınılmalıdır. Cenab-ı Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hadisi şeriflerinde şöyle buyururlar: Kulluk vazifelerini yapmak için gönlü camilere bağlı ve onları seven bir kimseyi görürseniz kemal imanına şehadet ediniz. Tirmizi. Gece karanlığında camilere gidenleri kıyamet gününde nuri tam ile müjdeleyiniz. Tirmizi. Camiler cennet bahçeleridir. Binaenaleyh ibadet için camilerde bulunmak cennette bulunmak demektir. Buhari Müslim. Sırf Allah rızası için bir mescit bina eden kimse için Cenab-ı Allah cennette bir ev yapar. Cami üstü mescide komşu olan kimsenin mescidin dışında kıldığı namaz eksiktir. Buhari. Cemaate gidenler için yollarının uzaklığı ölçüsünde büyük mükafat vardır. Münevvi ibadet ve taat için mescide ülfet eden kimse Cenab-ı Hakk'a ülfet etmiş demektir. Ahmet bin Hanbel namaz kılmayı gözeten kimse namaza durmuş gibidir. Namazını eda edinceye kadar sevap devam eder. Ebu Davud mescidde oturup namazı bekleyen kimse bilfiil namazda bulunmuş gibidir. Münavi bir mescit kıyamete kadar mesciddir. İçi ve arsası mescit olduğu gibi semaya kadar olan üst tarafı da mescit hükmündedir. Bu sebepledir ki içinde yapılması mekruh ve yasak olan hususlar bunların üstünde de mekruh ve yasaktır. Bir kimsenin kendi mahallindeki mescidde namaz kılması diğer mescidlerde namaz kılmasından daha faziletlidir. Mescidler gösterişten uzak ve sade olmalıdır. Duvarlarının ve kubbelerinin tezyin edilmesinde bir beis yoktur. Ancak kıble tarafının namaz kılanların dikkatlerini çekecek ve kalplerinin huzurunu bozacak şekilde süslenmesi mekruh görülmüştür. Namaz kılanın önünden geçmek günahtır. Fakat ileri saflarda yer varken arka tarafta namaz kılanın önünden ileri geçmek caizdir. Çünkü bu kimse kendine hürmet hakkını kaybetmiştir. Mescidlere abdestli olarak sağ ayakla girilir ve Allah'ım bana rahmet kapılarını aç diye dua edilir. Çıkarken de sol ayakla çıkılır ve şu dua okunur: Allah'ım fazl ve kereminden talep ederim. Müslim mescidlere kollar sıvalı, palto omuzlara atılmış bir şekilde girilmez. Dizleri dikerek veya ayakları uzatarak rastgele oturulmaz.
Kirli ve ıslak ayaklarla, kirli çoraplarla girilmez. Mescidlerin temizliğine zarar verici ve cemaati tiksindirici hallerden kaçınılmalıdır. Kokusu eziyet veren soğan ve sarımsak gibi şeyleri yiyen kimselerin cemaat arasına girmeleri uygun değildir. Mescidlerde yüksek sesle konuşulmaz. Gürültü yapılmaz. Dünya işleri konuşulmaz. Alışveriş yapılmaz. Kaybolan mal ilan edilmez. Parmaklar çıtlatılmaz. Safları fazla sıkıştırıp namaz kılanların huzurunu kaçıracak şekilde ara yere girilmez. Yer hususunda tartışılması ve itişilmesi mekruhtur. Mescidin içinde dilencilik yapmak, dilencilere para vermek haramdır. Hakikatte bu ay, diğer sayılar ana sayfa.